Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizinle birlikte Nurullah. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikteyim. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Video yapmaya, Paribus anlatmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü konumuz gördüğünüz üzere Paribus'ta artık sonunda, yolun sonunda arkadaşlar mainnet başlatılacak. Mainnet 28 Mart tarihinde başlamış olacak arkadaşlar. Bu güzel haberi sizlere duyurmak istedim. Bunu görüyorsunuz ki arkadaşlar, İngilizce makale yayınlandı 20 Mart'ta. Let's the countdown begin. Gördüğünüz üzere ben de bunu Türkçe'ye çevirdim. Geri sayım başlasın adı altındaki makalemizde Paribus'un mainnet'i başlattığını buradan görüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, Paribus'un sitesi şu şekilde ve bu sitede DeFi'ye yatırım yapın ve veriminizi yeniden tanımlayın adı altındaki Cardano'da kurulmayı bekleyen Cardano blok zinciri için inşa edilen NFT'ler, likidite pozisyonları ve sentetik varlıklar için zincirler arası bir borçlanma ve borç verme protokolü arkadaşlar. Bu mainnet'in makalesine geçmeden önce son yaşanan gelişmeler hakkında tweetlerden sizlere biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Paribus artık sitelerde, böyle sıralamalarda, istatistiklerde önceki yerlerde kendi yerini korumuş durumda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Paribus'un mainnet'i başlatılacak. Bu haberlerde yankılanmaya başladı. Gördüğünüz gibi bizim Paribus projemiz burada listede duruyor. Onun dışında arkadaşlar bizim Paribus'ta bir Twitter Space gerçekleşti. Bu Twitter Space'te 929 tane kullanıcı katılmış, bunu dinlemiş. İsteyenler buradan tuşu tıklayıp bu Twitter Space'i dinleyip yakından bu countdown ile ilgili yakından dinleyip bakabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da buradan söylemiş olayım. Buna bizim CEO'muz Deniz Kılıç katıldı arkadaşlar. Onun dışında Co Wilson Davis ve Defi Simon, yani Simon katıldı buna arkadaşlar. Kto. Onun dışında arkadaşlar auditimiz tamamlandı başarılı bir şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Paribus'un da buna fiyat olarak da buna güzel bir yankısı bulundu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 1 milyon dolara market cap'ı yukarıya ulaştı. Burada da görüyorsunuz ki bizim Paribus listede duruyor. 18 milyon market cap'a ulaşmış durumda. Yani 20 milyon dolara yakın bir market cap arkadaşlar. Hacken Audit, yani Hacken'de bunun auditimiz bitti arkadaşlar. Gelin şimdi arkadaşlar Paribus'un mainnet'i ile ilgili biraz konuşalım. Mainnet'e baktığımız zaman arkadaşlar, mainnet'imizin çıkış tarihini merakla bekleyen herkes için son birkaç ayın uzadığını biliyoruz diyorlar. Ve her adımda toplumumuza karşı doğrudan ve şeffaf davrandıklarını ve bazen biraz fazla umutlu olduklarını bize söylüyorlar. Ne yalan söyleyeyim arkadaşlar, ben de çok umutluydum bu projeden. Geliştiricilerimiz özellikle Hacken denetimimizin titiz gereksinimlerini karşılamak için çok çalışıyorlar ve dahil olan herkesin çıkış çalışmasını temsil ettiğini düşündüğünden 8.7 puan ile bunu bitirdiklerini söylüyorlar ve Paribus'un mainnet'in birinci versiyonunu, birinci sürümünü başlatmaya hazır olduğunu söylüyorlar. CEO'muzun dediği gibi de, yani Deniz'in dediği gibi de projemiz için ana ağ sürümü birinci piyasaya sürmekten kesinlikle heyecan ve mutluluk duyuyoruz. Bu dikkate değer dönüm noktası ve yetenekli ekibimizin bu çabaya harcadığı sayısız saat, özveri, sıkı çalışma ve işbirliğimizin bir kanıtıdır ve emeğimizin meyvelerini dünyayla paylaşmaktan daha büyük heyecan duymaktayız diyor. Arkadaşlar 28 Mart'ta Paribus Mainnet'in Arbitrum'da yayınlanacak ve diğer sürümler gelecek ve bunun için çok iyi hazırlıklar yapıldığını, çalışmalar yapıldığını bizlere buradan söylüyorlar. Ekibimizden Wilson'ın da söylediği gibi şimdiye kadarki yolculuk ve her zamanda hem de finansal kaynaklar açısından da muazzam bir çaba ve önemli bir yatırımla belirlendi. Ancak bu vizyonumuzun da hayata geçtiğinden tanık olmak ve kullanıcılarımızı olumlu yönde etkileme fırsatına sahip olmak her şeye değer arkadaşlar. Ana ağımızın ilk sürümüne piyasaya sürerken kullanıcı geri bildirimlerine dayalı olarak tekliflerini iyileştirmeye ve alanımızda inovasyonun sınırlarını zorlamaya devam etmeyi dört gözle beklediklerini söylüyorlar arkadaşlar. Geleneksel finans merkez sistemlerinin sınırlamalarıyla mücadele ederken Deniz'in açıkladığı gibi arkadaşlar artık Mainnet birinci sürümünün lansmanının planlandığına ve temel kodumuzun yürürlükte olduğuna göre gelecek platformumuz için sınırsız potansiyele ve heyecan verici fırsatlara sahip kullanıcılarımıza daha iyi hizmet vermek ve daha hızlı değişen kripto manzarasının en ileri noktalarına kalmak için teklifimizi sürekli olarak geliştirmeye kararlı olduğunu Söylüyorlar. Simon'ın da dediği gibi önemli hedeflerimizden biri teminat olarak çok çeşitli egzotik kripto varlıklarını desteklemek için platformumuzun yeteneklerini ve buna benzer NFT'ler, metaverse, araziler, sentetik varlıklar ve daha fazlası da buna dahildir. Nasıl yardımcı olabileceklerini merak eden herkes için en iyi yol çeşitli sosyal ağlarımızda bize katılmak ve içeri paylaşmak ve ayrıca canlı yayına geçtiğinden ana ağ yol tespiti yapmaktır. Yapıcı geri bildirimler bir her zaman memnuniyetle katıldığını bizlere söylemiş durumdalar arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar, beğeni butonunu patlatın. Yani bu butonu patlatmaya değer bence arkadaşlar. O yüzden bu butonu patlatın. Mainnet'e hazır olun arkadaşlar. En iyi şeyler bizleri bekliyor diyebilirim arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar bizim PBEX jetonumuz da var. Onu da unutmayın. Zaten bizim Paribus projesi PBEX coin arkadaşlar her yerde listelenmiş durumda. Yani bizim proje Coin Market Cap'ta listeli durumda arkadaşlar. İstediğimiz zaman KuCoin, Gate.io, Orion Protocol, Uniswap üzerinden Paribus'u satın alabilir, satabiliriz. Market cap'ımıza baktığımız zaman görüyorsunuz ki 1 milyon doları aştı ve fully diluted market cap'ımız 20 milyon dolar aştı. 24 saatlik hacmimiz ise arkadaşlar 300 bin dolara yakın bir hacim, gayet güzel bir hacim durumundayız arkadaşlar. Bunu unutmamak gerekiyor. Güzel şeyler arkadaşlar bizleri bekliyor. İnşallah güzel şeyler olacak. Bunları unutmayın arkadaşlar. Yani o zamana dek arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.